Bir zamanlar Buda şöyle demiştir. Ne düşünürseniz o olursunuz. Ne hissederseniz onu çekersiniz. Ne hayal ederseniz onu yaratırsınız. Bu derin alıntı hem Budist öğretilerin hem de modern çekim yasasının özünü kapsar. Düşüncelerimizin ve duygularımızın gerçekliğimizi şekillendirmedeki gücünü vurgular. Bu, Bob Proctor'ın manifestasyon teknikleriyle mükemmel bir şekilde örtüşen bir kavramdır. Hayatınızı sadece kırk sekiz saat içinde dönüştürmeyi hiç hayal ettiniz mi? Hayal edin. Hayalinizdeki kariyere ulaşmak, büyük bir finansal sıçrama yapmak ya da gerçek aşkı bulmak, üstelik çok kısa bir sürede. Bugün, Bob Proctor'ın güçlü çekim yasasına dayanan devrim niteliğindeki manifestasyon tekniğini ve bunun Budist öğretilerle nasıl uyumlu olduğunu keşfedeceğiz. Budizm, düşüncelerimizin ve eylemlerimizin gerçekliğimizi şekillendirdiğini öğreterek farkındalık ve niyetin gücüne vurgu yapar. Bu kadim ilkeleri, Proctor'ın modern teknikleriyle birleştirerek hızlı ve anlamlı değişimler için potansiyelimizi açığa çıkarabiliriz. Dalmadan önce kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca aşağıya şükranlarınızı ve dileklerinizi ifade eden bir yorum bırakın ve hayatlarımıza olumlu dönüşümler davet edelim. Hem modern hem de zamansız bilgelikle hayallerinizi nasıl gerçekleştirebileceğinizi keşfetmeye hazır olun. Bob Proctor, kişisel gelişim alanında tanınmış bir uzmandır ve etkili kitap, Düşün ve Zengin Olun yazarı Napoleon Hill'in önemli bir takipçisidir. Hill'in çalışmaları, başarı ve kişisel gelişimi anlamaya yönelik temelleri atmıştır ve Proctor, bilinçaltı zihin ve çekim yasası üzerine derinlemesine içgörüleriyle bu mirası geliştirmiştir. Proctor'un öğretileri, düşüncelerimizin ve inançlarımızın gerçekliğimizi nasıl şekillendirebileceği üzerine odaklanır. Zihinsel ve duygusal durumlarımızı arzularımızla uyumlu hale getirerek çekim yasasını ustaca kullanabiliriz. Çekim yasası, düşüncelerimizin ve duygularımızın belirli bir frekans yaydığı ve bu frekansın evrenden benzer frekansları çektiği evrensel bir prensiptir. Esasen neye odaklanırsak o genişler. Olumlu düşüncelere ve duygulara odaklanırsak olumlu sonuçlar çekeriz. Tersine, olumsuzluklara odaklanmak olumsuz deneyimleri çeker. Bu yasayı ustalıkla kullanarak ve bilinçaltı zihin gücümüzü harekete geçirerek en derin arzularımızı gerçekleştirebilir ve hayatımızda önemli değişiklikler yaratabiliriz. Bu güçlü kavram, sadece Proctor'un öğretilerinin merkezinde yer almakla kalmaz. Aynı zamanda Budizm'de dahil olmak üzere çeşitli spiritüel geleneklerin kadim bilgeliğiyle de yankılanır. kırk sekiz saatlik güçlü manifestasyon tekniğinin temel prensipleri şunlardır. bir.
Netlik, Bob Proctor'ın kırk sekiz saatlik manifestasyon tekniğinin ilk anahtarı, ne istediğiniz konusunda mutlak bir netliğe ulaşmaktır. Netlik, istediğiniz sonucun kesin, ayrıntılı bir imajına sahip olmayı içerir. Bu, hedefinizi ayrıntılı olarak tanımlamak ve onu canlı bir şekilde görselleştirebilmek anlamına gelir. Örneğin, arzunuz yeni bir iş bulmaksa, istediğiniz rolü, şirketi, ofis ortamını ve hatta gelecekteki iş arkadaşlarınızı hayal edin. Ofise girip günlük görevlerle meşgul olduğunuzu ve bu yeni pozisyonda başarılı olmanın tatminini yaşadığınızı hayal edin. Netlik, ne istediğinizi tam olarak bilmek ve öyle detaylı bir zihinsel imaj yaratmak demektir ki, bu imaj gerçekmiş gibi hissedilsin. Net bir vizyona sahip olduğunuzda, evrene niyetleriniz hakkında güçlü ve belirgin bir mesaj gönderirsiniz. Beyin, gerçek ve hayali deneyimler arasında ayrım yapmaz. Bu yüzden canlı ve duyusal açıdan zengin görselleştirme, mevcut gerçekliğiniz ile arzuladığınız sonuç arasında etkili bir köprü oluşturabilir. iki. Görselleştirme. Görselleştirme, ikinci önemli prensiptir. Bu teknik, arzuladığınız sonucun zihinsel bir resmini oluşturmayı ve bu deneyime kendinizi tamamen kaptırmayı içerir. Görselleştirme, sadece hedefinizi görmenin ötesine geçer. Onu zaten başarmış gibi hissetmenizi gerektirir. Tüm duyularınızı sürece dahil edin. Ne gördüğünüzü, duyduğunuzu, hissettiğinizi ve hatta kokladığınızı. Örneğin, sevgi dolu bir ilişkiyi manifest etmek istiyorsanız, ideal partnerinizle olmanın neşesini ve sıcaklığını hayal edin. Onların kahkahasını, elinin dokunuşunu ve bağlantı ile memnuniyet duygusunu hayal edin. Bu tür detaylı görselleştirmeyi düzenli olarak uygulamak, bilinçaltı zihninizi arzularınızla uyumlu hale getirir, hedefi daha erişilebilir kılar. Bu, arzularınızı gerçekleştirme olasılığına olan inancınızı güçlendirir ve vizyonunuzla uyumlu fırsatları tanıma ve değerlendirme konusunda zihninizi hazırlar. Hedefinizi sürekli olarak görselleştirerek onun zihninizdeki gerçekliğini pekiştirir ve manifestasyon sürecini hızlandırırsınız. üç. İnanç, üçüncü prensip inançtır. Bob Proctor'a göre inanç, manifestasyon sürecinin temelidir. Arzunuzun zaten gerçekleştiğine gerçekten inanmalısınız. Bu inanç, eylemlerinizi ve duygularınızı besler. Bu da hedeflerinizi gerçekleştirme yeteneğinizi etkiler. Olumlu onaylamalar, bu inancı pekiştirmede önemli bir rol oynar. Ben, tüm güzel şeylere layığım ya da bolluğu kolaylıkla çekiyorum gibi onaylamalar, bilinçaltı zihninizi yeniden programlamaya yardımcı olur. Arzunuzun bir gerçeklik olduğuna gerçekten inandığınızda, düşüncelerinizi ve davranışlarınızı bu inançla uyumlu hale getirirsiniz. Bu da arzularınızın gerçekleşme olasılığını artırır.
Proctor'un öğretilerindeki anahtar kavramlardan biri olan varsayım yasası, evrenin inandığınız şeyi gerçek olarak kabul ettiğini belirtir. Bu nedenle hedefinize güçlü bir inanç geliştirmek, arzularınızı gerçeğe dönüştürmek için çok önemlidir. Bu inanç sarsılmaz olmalı ve eylemleriniz ve zihniyetiniz tarafından desteklenmelidir. dört. Bağlanmama. Bağlanmama, arzularınızın nasıl ve ne zaman gerçekleşeceğini kontrol etme ihtiyacından vazgeçmeyi ve evrenin onları en iyi şekilde teslim edeceğine güvenmeyi içerir. Bu, hedefinizi terk etmek anlamına gelmez. Aksine, sonuca olan kaygı ve bağımlılığı bırakmak anlamına gelir. Belirli bir sonuca fazla bağlı olduğunuzda, manifestasyon sürecini engelleyebilecek direnç ve gerilim yaratırsınız. Bunun yerine, bağlanmamayı uygulayın ve olumlu bir zihniyetinizi koruyun. Bağlanmama, enerjinin hedefinize doğru serbestçe akmasına izin verir, niyetlerinizle uyumu kolaylaştırır. Arzularınızı sıkıca tutmadan, onları almayı açık bir şekilde beklemekle ilgilidir. Evrenin sizin lehinize çalıştığına ve her şeyin olması gerektiği gibi gelişeceğine güvenin. Bağlanmamayı uygulayarak, sürece güvendiğinizi evrene sinyal verir ve bu da arzularınızın daha sorunsuz ve etkili bir şekilde gerçekleşmesine yardımcı olur. Manifestasyonu güçlendirmek için teknikler bir. Gece su tekniği. Gece su tekniği, bilinçaltı zihninizi uyumadan önce programlamak için güçlü bir yöntemdir. İşte nasıl çalıştığı. Yatmadan önce bir bardak su alın ve ellerinizde tutun. Suya arzunuzu açıkça ifade edin ve hedefinizi yoğun bir şekilde hayal edin. Arzunuzu gerçekleştirmenin her duyusal yönünü, nasıl hissettiğinizi, nasıl göründüğünü ve hatta nasıl duyulduğunu hayal edin. Suyu içerken bu olumlu niyetleri sembolik olarak tüketirsiniz ve bilinçaltınızı uykuda fokuslandığınız bu arzulara yönlendirirsiniz. Su, enerjinin doğal bir iletkenidir ve manifestasyonunuzu güçlendirebilir. Uyumadan önce bilinçaltı zihninizi arzunuzla hizalayarak, arzularınızı daha hızlı ve etkili bir şekilde gerçekleştirme yeteneğinizi artırırsınız. iki. Gizli dua yöntemi. Gizli dua yöntemi, odaklanmış niyet ve şükran yoluyla bilinçaltınızı arzularınızla uyumlu hale getiren benzersiz bir yaklaşımdır. Sessiz, rahat bir alan bulun ve rahatsız edilmeyeceğiniz bir şekilde oturun. Gözlerinizi kapatın, derin nefesler alın ve kendinizi merkezleyin. Sessizce, hedefinizle ilgili olumlu bir onaylamayı tekrarlayın. Örneğin, yeni işim için minnettarım ya da sevgi dolu ilişkileri kolaylıkla çekiyorum. Arzunuza zaten ulaşmış gibi hissetmeye odaklanın. Bu yöntem, manifestasyon için gerekli olan derin inancı ve şükranı geliştirir. Bu bağlamda dua, bir şey istemekten ziyade, arzulanan sonucun gerçeğini onaylamaktır. Hedeflerinizle uyumlu bir titreşimsel durum yaratarak, manifestasyon sürecinizin etkinliğini artırır ve hayatınızda hızlı ve güçlü değişimlere zemin hazırlar.
Sonuç olarak hızlı manifestasyon için temel prensipleri özetleyelim. Netlik, görselleştirme, inanç ve bağlanmama. Arzularınızı açık bir şekilde tanımlayarak, onları canlı bir şekilde görselleştirerek, gerçekleşmelerine olan inancınızı güçlendirerek ve sürece güvenerek sadece kırk sekiz saat içinde önemli değişiklikler yaratabilirsiniz. Gece su tekniği ve gizli dua yöntemi gibi teknikleri uygulayarak manifestasyon sürecinizi daha da güçlendirin. Bu uygulamalar, çekim yasası ve Budizm gibi zamansız bilgeliği birleştirerek hayatınızı hızlı ve etkili bir şekilde dönüştürmenize yardımcı olabilir. Deneyimlerinizi ve başarı hikayelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Yolculuğunuz başkalarına ilham verebilir. Bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı ve bu tekniklerden fayda sağlayabilecek arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz ve kişisel dönüşüm yolculuğunuza devam etmek için diğer videolarımıza göz atın. Unutmayın, evren teslim etmeye hazır. Tek yapmanız gereken inanmak ve harekete geçmek.